Mezmurlar yüz on bir iki. Rabbin işleri büyüktür, Allah'ın işleri büyüktür. Onlardan zevk alanlar hep onları düşünür. Allah'ın hükümlerini düşünür. Yalnız Rab'den korkun, ona bağlılıkla ve bütün yüreğinize kulluk edin. Yani bütün kalbinize kulluk edin. Onun sizler için ne görkemli işler yaptığını bir düşünün. Tefekkür edin diyor Allah'ın yeri göğü, atomun yapısını, molekülleri, kromozomları, galaksileri hepsini düşünün. Mezmurlar. Düşüneceğim harika işlerini, insanların, insanlar büyüklüğünü, yüce görkemini konuşacak. Her şeye egemen Rab diyor ki, şimdi tuttuğunuz yolları iyi düşünün. Haggay bir, bire beş. Bugüne dek olanları iyi düşünün. Elleriniz bütün emeğini sermaye ile e, bak ellerinizin bütün emeğini samyeliyle, küfle, doluyla cezalandırdım. Yine de bana dönmediniz. Rab böyle diyor. Olacakları iyi düşünün. Yani öbür türlü kof hale getiririm sizi diyor Allah. Böylece bütün bunları düşünüp taşındım ve şu sonuca vardım. Doğrular, bilgeler ve yaptıkları her şey Allah'ın elindedir. Bak doğrular, bilgeler ve yaptıkları her şey Allah'ın elindedir. Doğru bir şey olduğunda, bilge güzel bir şey yaptığında o da diyor Allah'ın elinde, onu da Allah yaptırır. Huzurunda düşündükçe korkarım ondan. Allah'tan korkarım diyor. Yüreğim tutuştu içimde, ateş aldı derin derin düşünürken şu sözler döküldü dilimden. Bildir bana ya Rab, sonumu, sayılı günlerimi bileyim, ömrümün ne kadar kısa olduğunu. Yani ölümü iyi düşünürüm diyor, tefekkür ederim diyor.